Abi kalemine, duyguna, gönlüne sağlık. Ne kadar güzel bir eser. Ne kadar güzel bir ağıt.
Bence de.
Git kardeş git. Ben acıyı gördüm. Sen kurtuldun gittin. Ben sağ iken öldüm. Kınamayın dostlar. Kardeşi gömdüm. Dağlar bana geri verin kardeşi. Dağlar bana geri verin kardeşi.
Of of.
Öle kardeş öle, kardeş bacısı. Yüreğe işlemiş, çıkmaz acısı.
Nasıl çıksın değil mi abi? Nasıl çıkabilir?
Of of ya, bugün niye çağırdık biz bunları Eren ya? Biz ne güzel eğlenceli falan program yapıyorduk.
Abi ben...
Hı?
Ağlamak da
Evet.
Gülmenin yarısıdır değil mi?
tabii
Evet, Nazım Hikmet'ten. Bu arada buyur.
Burhan abi ben 30 küsür senedir Hasan abiyle beraber yol alıyoruz. Sayın Bakanım. Yani emin olun iki, bir değildir ağladığı. Bugün tutamıyoruz Hasan abi, demek ki bayağı duygulandı.
öyle bir anam anam anam
Eren bir gün de Ataşehir'de hep beraber ağlamıştık ya.
Evet, bizim eski mekanda, evet, evet.
doğru. Evet.
Evet abi.
Ama tabii şey var şimdi bu ay ve bu ayın sonu 10 Kasım'la beraber 29 Ekim hem de Cumhuriyetimizin kuruluşunu 102. yılını da kutlamış ve anmış olduk. Gazi Mustafa Kemal de dün 10 Kasım'da birçok yerde hem programlarla andık. Tabi bu duygu yoğunluğu böyle duyarlı böyle insanları da hüzünlendirecek. Hasan abi şimdi bizi nerelere götürüyorsun? Eren zaten senle tecrübeli.
Bir Ege'ye geçelim ya.
Evet. Heh.
Yemeğini yapmayalım.
Atatürk.
Evet. Olur mu? Abi sen bilirsin ya. Bugün duygular sende.
Ha, Yemen türküsü.
Evet.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün en çok sevdiği türkü. Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahledem yok. Bu ne figandır şu Yemen elleri, Ne de yamandır, ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir, ne iştir.
Helal Eren, öptür kardeşim.
Atatürk için söylüyoruz ya.
Eyvallah.
Hep beraber. Mızıka çalınır, din mi sandın al yeşil bayrağı? Gelin mi sandın Yemen'e gideni? Gelir mi sandın? Dön gel ağam, dön gel. Dayanamıram, uyku gaflet basmış. Uyanamıram, ağam öldü. Oy, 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 inanamıyorum. Ağam öldü. Oy, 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 inanamıyorum.
Bravo.
Hemen reklamlara gidiyoruz. Bir yere ayrılmayın. Hemen geliyoruz. Haydi bakalım.
Engin Gayrimenkul katkılarıyla devam edecek.
Hayalinizdeki evi gerçeğe dönüştürme zamanı geldi. Engin Gayrimenkul büyük inşaat kampanyasıyla sahaya indi. Engin Gayrimenkul şimdi Biga Engin Kent'te herkese ev sahibi yapacak o büyük inşaat kampanyasını başlatıyor. Bu kampanya inşaat sektöründe ezber bozacak. Hayallerin ötesinde bir yaşam şimdi gerçeğe dönüşüyor. 14 Kasım Cuma saat 20.45'te Engin Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Üzeyir Engin o büyük müjdeyi Yıldız En TV'de açıklıyor. Biga Engin Kent'te arsa sahibi olan herkes için yepyeni bir dönem.